C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Karar Gazetesi'nden Elif Çakır'a açıklamalarda bulundu. Kılıçdaroğlu, Erdoğan gitsin de ne olursa olsun çok tehlikeli bir davranış olur derken, siyasi gerilimin yedi Haziran bir Kasım arasındaki sürece dönebileceğine dair kaygıları olduğunu söyledi. Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları şöyle. Biz hiçbir zaman AK Parti ile bir anayasa değişikliği için masaya oturmayacağız. Oturduğunuz andan itibaren otoriter yönetime meşruiyet kazandırmış oluyorsunuz. Yüksek Seçim Kurulu'nun Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığını reddedeceğini hiç düşünmüyorum. Tam tersine hikmet buyurdunuz, zaten adaysınız, bana sormaya bile gerek yoktur diyecektir. Gelecek talimata göre karar verecektir. İster beş sefer, ister elli sefer aday olabilir ama Erdoğan da biliyor ki evet ben gideceğim. Sadece Erdoğan değil, ekibi de biliyor. Gidecekler ve onların bütün çabaları giderken devletten neleri götürebiliriz, devleti nasıl soyabiliriz, nasıl para kazanabiliriz? Bu soygun düzeninin son aşamasındayız ama ne yaparlarsa yapsınlar gidecekler, kalma şansları yok. Çünkü sokaktaki vatandaş sonunda gerçekleri görüyor. Erdoğan gitsin de ne olursa olsun çok tehlikeli bir davranış olur. Biz geleceksek ne yapacağımızı bilmek zorundayız ve ne yapacağımızı kamuoyu ile paylaşmak zorundayız. Bugün ittifakın aktörleri güçlendirilmiş parlamenter sistemde ne anladıklarını oturup kendi mutfaklarında çalıştılar. elli, yüz, yüz elli sayfalık raporlar çıktı. üç yüz sayfalık raporla kamuoyu önüne çıkamazsınız. Onu ancak meraklısına verebilirsiniz. Gazetecilere özetini verebilirsiniz ama sokaktaki vatandaşa en fazla bir, bir buçuk sayfalık ilkeler tablosu koyarsınız. Biz şunları yapacağız ve amacımız şudur diye. Bu bir sayfayı geçmemeli. Benim şahsi kanaatim bunun üzerinde bir uzlaşma sağlanırsa genel başkanlar da onu imzalarlar. Gerilim konusunda endişem şu. Erdoğan gerilimi doruk noktasına çıkarıp seçime gitmek ister ve geniş kitlelerin var olan yönetim etrafında konuşlanmasını sağlamak için. Bizse eğer mantıklı davranırsak bu gerilimden olabildiğince uzak durmamız lazım. Ben bütün milletvekili arkadaşlarıma, il başkanlarına söylüyorum. Sakın ola ki işte birisi laf edecek hemen sokaklara çıkıp yok, sakin olacağız. Nasıl olsa değişecek bu düzen, böyle gitmeyecek. Gerilimden kaçınacağız. Benim gördüğüm kadarıyla ittifakı oluşturan diğer partilerde gerilim istemiyorlar. Bunu kendi aramızda da ifade ediyoruz. Gerilimden kaçınmak lazım. Karşı taraf gerilimi tırmandıracaktır. Çok daha sert bir ortamda siyaset yapmayı nasıl sağlayabiliriz? Onun arayışına girecektir ama ben şundan eminim. Eğer iş belli grupların ellerine silah alıp belli kişileri öldürme yoluna gitmezlerse bir gerilim olmaz. Bütün tahriklere rağmen bir gerilim olmaz. Umarım öyle bir tabloda Türkiye'de yaşanmaz. Erdoğan'ın bizzat kendi ifadeleridir. Dur bakalım daha başınıza neler gelecek dedi. Bunu sıradan bir insan söylemiyor. Yani ben söylesem diyecekler muhalefet söyledi. Bir başka siyasi parti söylese deriz ki o siyasi parti.
Bir sivil toplum örgütü onu der ama ülkeyi yöneten, devletin bütün güçlerini elinde tutan bir insan bunu söylüyorsa çok tehlikeli bir cümle. Yani ben önümüzdeki süreçte durun bakalım, daha ben başınıza neler getireceğim, daha siz işin yolun başındasınız diyor. Açıkça tehdit ediyor. Kaygılarım var, evet, yani Erdoğan iktidardan gitmemek için her yolu deneyecektir. İşin Türkçesi bu. Gitmemek için her yolu deneyecektir. Çünkü iktidardan gitmenin kendisi için maliyetinin ne kadar ağır olduğunu görüyor.